Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Tarifimiz için 150 gram margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, akını hamuruna sarısını da üzerine süreceğiz. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu ve toplamda 3,5 su bardağı da un kullanıyoruz. Öncelikle unu eklemeden diğer malzemeleri iyice yoğuruyorum. Ve unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hamur toparlandıktan sonra un eklemeyi bırakabilirsiniz. Ele yapışmayan ve yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor. Hamuru hazırladıktan sonra da gösterdiğim gibi şekiller yapıyorum.
Üzerine ayırdığım yumurta sarısını sürüyorum. Daha sonra da susam ve çörek otu serpiyorum. Son olarak da kurabiyeleri önceden ısıttığım 200 derecelik fırında pişiriyorum.